Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Birinci nesil Ford Mondeo kapsamlı bir makyaj geçirip bin dokuz yüz doksan altı yılında yenilendi. Bu otomobil temelde birinci nesil olsa da yapılan değişiklik büyük olduğu için ikinci nesilmiş gibi karşılandı ve Mondeo M K iki kasa olarak adlandırıldı. Ford bir Amerikan markası olmasına rağmen Mondeo daha çok Avrupalı bir otomobil ve ülkemizde bulunan Mondeo'lar ağırlıklı olarak Almanya'da üretilmiş olanları. Birinci nesil makyajlı kasa Ford Mondeo'lar iki bin bir yılına kadar ülkemizde altı bin adetten fazla satıldı. Mondeo'larda bir nokta altı litre ile iki buçuk litre arasında altı farklı motor kullanılmış olsa da ülkemizde bir nokta altı litrelik motorlu modelleri bulunmuyor. Bununla birlikte bir nokta sekiz litrelik benzinli ve dizel ile birlikte iki buçuk litre altı silindirli benzinli motorlara sahip modelleri de ülkemizde nadir bulunuyor. iki litre yüz otuz beygir ve yüz yetmiş sekiz Newton metre tork gücü üretebilen benzinli atmosferik motor ülkemizdeki Mondeo M K iki pazarının büyük çoğunluğunu oluşturuyor. Bu motor otomobili iki yüz kilometre hızın üzerine çıkartabilirken manuellerinde şehir içi yakıt tüketimi on iki litreye yaklaşıyor. Otomatiklerinde ise yakıt tüketimi on iki buçuk litrenin üzerinde. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Euro N C A P'te yetişkin yolcu güvenliğinden üç, yaya güvenliğinden iki yıldız almış ve bu sonuç döneminin sınıf ortalamasında olsa da Mondeo yol tutuş, frenleme, güvenlik olarak oldukça başarılı bir otomobil. Direksiyonun başına geçtiğinizde eski bir otomobil olmasına rağmen güçlü şase yapısı, başarılı yol tutuşu sizi güvende hissettirebiliyor. dört yüz altmış litrelik bagajı, dönemine göre geniş denilebilecek arka oturma alanı, ön koltukları ile birlikte oldukça rahat, işçilik ve malzeme kalitelerinin yüksek olması, konforlu olması Ford Mondeo yolcularını genel olarak memnun ediyor. Arka camları manuel olan Ford Mondeo'lar var olsa da A B S fren sistemi, hava yastıkları, klima, elektrikli camlar, elektrikli aynalar, yol bilgisayarı, ön arka kol dayama gibi donanımlar Ford Mondeo'larda rahatlıkla bulunabiliyor. Opsiyonları ile satın alınmış C I A donanımlarında daha fazla ahşap detay, C D değiştirici, dijital klima, elektrikli deri koltuklar gibi donanımlar da görülüyor. Ford Mondeo beğenilen kaliteli bir otomobil olsa da eski olmasından ve yürütme giderlerinin yüksekliğinden dolayı ikinci elde çok fazla ilgi gören bir otomobil değil. Yedek parça temininde sorun yok ve yedek parça fiyatları günümüz şartlarına göre çok yüksek seviyelerde değil. Fakat yaşlanmış olduklarından ve genellikle tamiratlarında ucuza kaçmak için derme çatma yöntemlerle tamir gördüklerinden yıpranmış durumda olanları piyasada çoğunlukla yaşa, kullanıma, bakıma bağlı olarak Ford Mondeo'larda titreme sorunları, soğutma sorunları, direksiyon ve gösterge sorunları yaygın olarak görülüyor. Ayrıca akü kaçakları ve elektriksel sorunlarından dolayı elektrik tesisatı yenilenmemiş Ford Mondeo sayısı çok azınlıktadır ve birçoğunda kapı içi kaplama kolları çabuk kırıldıklarından dolayı yenilenmiştir.
doksanlı yılların Opel başyapıtı B kasa ya da uzay kasa Vectra. bin dokuz yüz doksan beş yılı Ekim ayında üretilmeye başlayan model bin dokuz yüz doksan dokuz yılında makyaj geçirip Mart iki bin iki tarihine kadar üretildi. Şu an kapalı olan Opel'in İzmir'deki fabrikalarında da üretilen model ülkemizde satışta kaldığı altı yıllık zaman zarfında yaklaşık kırk bin adet satıldı. iki bin on üç yılında Top Gear dergisi tarafından son yirmi yılın en kötü on üçüncü otomobili seçilmiş olsa da dönemine göre son derece çarpıcı tasarımı ile oldukça beğenilen Opel Vectra B kasa ulaşılabilir olması, güvenlik, konfor, kalite yönünden başarılı olmasından dolayı ülkemizde de oldukça başarı sağlamış bir otomobil. Dünyanın çeşitli yerlerinde Holden, Chevrolet ve Vauxhall markaları ile de satılan modelde bir nokta altı ile iki nokta altı litre arasında motorlar kullanılmış. Ülkemizdeki B kasa Opel Vectra'larda iki ve iki nokta iki litrelik dizeller ikinci elde çok tutulmuyor. Çünkü bunlar biraz eski teknoloji ve çok verimli olmayan, ayrıca sorun çıkarabilen motorlar. Benzinli motorlardan yüz on beş ve yüz yirmi beş beygirlik modifikasyonları ile bir nokta sekiz litrelik ara motorlar da çok fazla tercih edilmiyor. Performans düşkünlerinin ilgisini çeken altı silindirli iki buçuk litrelik motor da piyasada azınlıkta. Çünkü şehir içi yakıt tüketimleri on beş litreye yaklaşıyor. Vectra B'lerde ekonomi isteyenler yüz beygirlik bir nokta altı litrelik motoru tercih ediyor. bir altı motora sahip B kasalar bin iki yüz kırk beş kilogramlık ağırlıkları ile sıfır yüzlerini on iki buçuk saniyede tamamlayıp şehir içerisinde on litrenin altında yakıt tüketebiliyorlar. Vectra B'lerde en çok tercih edilen motor iki litre yüz otuz altı beygirlik motor. Şehir içi yakıt tüketimleri on iki litre seviyelerine çıkabilse de Vectra için optimal tüketim performans bu motorda sunuluyor. Ayrıca piyasada en fazla bulunan motor alternatifi G L, G L S, C D, C D X, Comfort, Elegance gibi donanımlarında klima, elektrikli camlar, elektrikli aynalar, yol bilgisayarı, A B S fren sistemi, hava yastıkları, hidrolik direksiyon, merkezi kilit gibi temel donanımları bulmak kolay. Ayrıca ışıklı makyaj aynası, soğutmalı torpido gözü, müzik kontrollü deri direksiyon gibi ayrıntılar da düşünülmüş. Donanım seviyesinin artması ile birlikte hava yastığı sayısı dörde çıkıp dijital klima, elektrikli deri koltuklar, sunroof gibi donanımları da bulabilirsiniz. beş ileri manuel şanzıman ile birlikte dört ileri otomatik şanzımanla satılan Vectra'ların otomatiklerinde yakıt tüketimi yüzde on kadar daha yüksek. beş yüz litrelik bagaj hacmi, arka dizbaş mesafesi, iç alanı hem günümüz hem de dönemi için yeterli. Ayrıca yalıtım, kullanışlılık, işçilik ve malzeme kalitesi yönünden de oldukça başarılı olduklarını söyleyebiliriz. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Euro ncap Yolcu güvenliğinden üç, yaya güvenliğinden iki yıldız alan Vectra döneminin güvenli otomobillerinden. Ayrıca Opel Vectra yürütme maliyetlerinin yüksek olabileceği endişesiyle çok fazla tercih edilmediğinden ikinci eldeki fiyatları Renault Clio iki, Hyundai Accent altmış gibi otomobillerden daha uygun seviyelerde olabiliyor. Sensör sayısı ve elektronik sistem çokluğu Opel Vectra'larda çeşitli elektriksel sorunlara neden olabiliyor. Hele hele anlamadığı halde arabayı kurcalayan ustalar daha büyük zararlar vermiş de olabiliyor. Yaşa, kullanıma, kondisyona bağlı olarak Opel Vectra'larda motor hararet sorunları, rölantide titreme sorunları yaygın olarak görülüyor. Ayrıca deri deformasyonları, kapı kilit sorunları, bilgi ekranının işlevini yitirmesi ise daha yaygın. Ve bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arası yerli üretimlerdeki süspansiyon sorunları bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası B iki kasalarda bulunmuyor. Tasarımına bin dokuz yüz seksen sekiz yılında başlanan Renault Laguna bin dokuz yüz doksan üç yılında tanıtıldıktan sonraki yıl ülkemizde satılmaya başladı ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında makyaj geçirip iki bin iki yılına kadar ülkemizde satıldı. Birçok kimsenin ne kadar güzel bir otomobil demesine rağmen birinci nesil Laguna'ların ülkemizdeki satış adedi yirmi bini geçemedi. Üstelik Renault ülkemizin en yaygın bayi ve servis ağına sahipti ve Laguna'da teknoloji ve konfor çıtası yükseltilmişti. Başlangıç donanımlarını saymazsak Laguna'ların birçoğunda elektrikli camlar, elektrikli aynalar, uzaktan kumandalı merkezi kilit, klima, hidrolik direksiyon, hatta dolu versiyonlarında dijital klima, elektrikli deri koltuklar, konuşan paketler bulunabiliyordu. Fakat sadece Fransa'da üretilen Laguna'da servis ve yedek parça fiyatı yönünden premium tarife uygulanıyordu. Laguna'ların karmaşık olması, donanımlarının çok ve teknolojik olmaları zamanla sorunları da beraberinde getirdi. Orijinal yedek parça fiyatları da yüksek olduğu için sorun yaşayan Laguna sahipleri de çözümü ucuz parça ve Laguna'ya tam vakıf olmayan ustalarda aradı. Bu olumsuzluklar zamanla daha büyük masraflara neden oldukça Laguna'nın imajı olumsuz etkilendi ve ikinci elde gördüğü ilgi azalıp değer kayıpları arttı. Tüm bunlara rağmen biz Laguna'nın keyifli fakat alırken dikkat edilmesi gereken bir otomobil olduğunu biliyoruz. Laguna birlerde bir nokta altı litreden üç litreye, seksen üç beygirden yüz doksan beygire çeşitli motorlar kullanılmış olsa da bunların hepsini ülkemizde bulmak mümkün değil. Özellikle iki litrenin üzerinde olanları ülkemizde oldukça nadir. Dizellerinde bir nokta dokuz, iki ve iki nokta iki litre hacimli motorlar tıpkı bir nokta sekiz litrelik benzinler gibi ikinci elde çok fazla tutulmuyorlar. yüz yedi beygirlik bir nokta altı litrelik benzinli motorları bizce yeterli performansı sunup şehir içerisinde on litrenin biraz üzerinde yakıt tüketse de Laguna bir piyasasında en çok karşılaşılan motor alternatifi iki litre hacimli benzinli motorlar. Bunların yüz on üç, yüz on dört, yüz otuz dokuz ve yüz kırk beygirlik modifikasyonları var.
yüz otuz dokuz ve yüz kırk beygirlik olanları Volvo'nun yaptığı oldukça sağlam bir motor ve Laguna serisinde en fazla bunlar ilgi görüyor. bir nokta üç tona yaklaşan ağırlıkları ile bu motorlar Laguna'ları on saniyenin altında sıfırdan yüze ulaştırıp iki yüz kilometre hıza kadar çıkartabiliyorlar. Şehir içi yakıt tüketimleri de manuel şanzımanlarında on iki litre seviyelerinde. Liftback yapıda olan Laguna'ların dört yüz elli iki litrelik bagaj hacimleri dönem standartlarında. Arka oturma alanları çok geniş olmasa da Renault standartlarının üzerinde ve kullanılan kaliteli yumuşak döşeme ile oldukça rahat. Laguna bir dönemindeki rakiplerinin birçoğu gibi Euro N C A P'te yolcu güvenliğinden üç, yaya güvenliğinden iki yıldız alıyor. Pratik kullanımda oturaklı yapısı güven hissettirse de Laguna virajlara çok hızlı girmeye çok uygun değil ve frenleri daha iyi olmalıydı. Hangi marka olursa olsun yirmi yaşını geçmiş herhangi bir otomobilde motor, mekanik, kozmetik yönden sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu yüzden alacağınız yaşlı otomobilin durumuna, bakımına, geçmişine, kondisyonuna dikkat etmelisiniz. Laguna birlerde ise bunlara ek elektrik sistemine ve donanımlarının sağlıklı çalışıp çalışmadığına özellikle dikkat etmelisiniz.